Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile oynayacağız. Arkadaşlar direkt ben takımımı göstereyim. Benim takımım böyle. Yani zaten Ronaldo ile Zidane hediye. Yani bu oyunu yükleyip alabilirsiniz Ronaldo ile Zidane'ı. Evet. İşte burada bir sürü maç yapacağız. Hemen bir maç yapalım. İşte burada şey bey. Yapalım görevlerimizi. Maç yaparız sonra. Arkadaşlar ben görevleri tamamlayayım. Videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, bir tek tek maça girelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar siz de takımınızın genini atarsa yorumlara geninizi atarsanız sevinirim. Benim atam 104'müş. Orta saham 97, defansım 99. İyi, güzel. Onun her şeyi 91 maşallah. Hadi bakalım. Onda büyük ihtimalle Ronaldo ve Zidane vardır. Ay, yok, bu benim takım. Evet. Gördüğünüz gibi herkese hediye. Yani siz de tekrar söylüyorum hemen. Siz de oyunu indirip Ronaldo ve Zidane'ınızı alabilirsiniz. Lan Van Dijk'a bak. Büyümüş de adam olmuş. Oh. Gole gidiyorlar lan. Oh, hadi. Hadi Aubameyang. Oy.
Yok şu an keyif içinde.
Gidiyor. Arkadaşlar bir dakika. Evet. Tamam arkadaşlar. Dur söylemedim. Haberiniz olsun. Şöyle başlayalım.
Eğer ki sen öyle diyorsan elbette ben de öyleydim.
Ronaldo attı. Abicim geç ya. Ben bu kadar 1-1. Ya da şu. Attım. Arkadaşlar bu adam nasıl okunuyor ya? Cantona diye, Cantona galiba. Cantona diyeceğim ben. Cantona attı. Cantona attı. Ronaldo. Ronaldo. Mükemmel bir gol. Ronaldo'dan. Huh. Hadi bakalım. Gel lan buraya. Oo, gel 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 gel. Hayır. Ya çok iyi paslaşıyorlar. İlk yarı bitti. Hadi bakalım. Hayır. Uy. Ucuz atlattık.
Aubameyang harika. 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 Yine harika bir gol. Son. Gol. Attı. 4-1. 1-1. Hayır, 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 hayır. Direkten sekti ya. Gri olacağız galiba. Aynen. Hadi. Ah be, çok komik. Abo. Hadi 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 alırsın. Gol. Ronaldo. Gol. 5. Cantona. Ah golü. 5-1. Nasıl 3-1? 5-1 ya. Orada 3-1 diyor ya. Bu sefer bir dengeli oynayalım azıcık. Yine de atak derken yani niye geri koyamıyoruz ki? Ama Cantona, ay ne alaka? Cantona falan bütün olacak şu an. 4 gol 3 gol Cantona'dan galiba. Ben de bilmiyorum, bakmadım hiç. Bir maç daha yapsam mı ki? Yani yeter büyük ihtimalle. Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar, bir tane daha maç yapmaya karar verdim. Ve yapacağız. Evet. Onun hata 94 iyi. Orta sahası 92 iyi. Defansı 93 iyi. Benim hatam 104, orta saham 97, defansım 99. Hadi geç bakalım.
Ronaldo var. Evet, güzel bir takım, iyi. Benim takımım da böyle. Arkadaşlar bu arada Cantona bayağı bir ucuz. 6 milyon lira falan. Ben ilk başta Neymar aldım. Ama onun yerine bir tane harika bir sol bek vardı. Unuttum. Onu sattım 4 milyona. Sonra gittim bir tane, sonra gittim ona Neymar aldım. Sonra bir tane daha adam aldım. Onun ikisini sattım. İkisini sattığım zaman da ikonlara baktım. Ben satmayayım ya da ben satmayayım yapıcı Seedorf'u alacaktım ilk başta. Öyle düşünüyordum. Böyle Royce, Kane falan alacaktım. Ama bir baktım Cantona var. 6 milyona. Messi'yi de sattım. Şimdi bana şimdi benim Messi'm 9 ratingli. Yani 9 şeyde işte şu 5 olan yer var ya. O yer ya işte o mesela şu an 2500 puan verdi bana. Göstereyim size. İşte sonra onunla da gittim. İşte aktarma yaptım. Aktarma puanı falan istiyor. Aktarma puanı 2500 aktarma puanı geldi bana. Onunla da gittim. Aktardım. Messi'yi de gittim Cantona'yı aldım. Onda da bir tane 96'lık oyuncum vardı. Normalde 98'di. Ona bastım, 101 oldu. Arkadaşlar paranız varsa bu arada arkadaşlar neydi? Zidane ya da Ronaldo'yu satabilirsiniz ama satılması acayip zor. Niye? Çünkü herkese verildi ya. O yüzden satılmaz. Çünkü bütün herkeste var. Evet, penaltı. Çok iyi. Cantona kullanacak çünkü penaltıcılar Cantona. Şöyle vurdum derken bir anda tuttu zannettim. Arkadaşlar iyi. İkinci yarı olsun. Ben videoyu tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, ikinci yarı oldu. Şöyle Alvarez.
Ronaldo ne yapıyor ya? Ya alaka değil. Şişko Ronaldo'ya bak. Ana bize verdi ya la. Aha. Hayır. Oy oluruz. 3-0. Yes, yes, yes. Arkadaşlar dakika 80 olsun, ben tekrar başlatacağım. Niye sürekli kesip kesip duruyorum? Çünkü 15 dakika çekebiliyorum videoları. O yüzden yani videoyu şey yapmak istiyorum. Yani videoyu yüklemek istiyorum o yüzden. Dakika 80 olsun, gol atınca ben kaydı başlatırım. Yani gol attık falan diye. 2 dakika, dakika 80'de geri açacağım. Arkadaşlar ne yazık ki gol yedik. Evet arkadaşlar. Dakika 80 oldu. Aubameyang. Oradan attı. Konuşmayı unuttum. Oy. Bu. Aubameyang. Dakika 90'da attık. 4-1. Şekilli şukullu hareketler yapıyor. Güzel. Evet. Bir tane 96 adam vardı. O çıktı. Onun yerine görmüşsünüz diye. Başla tabii ya. Bir dakika, bir dakika kaldı zaten. Allah Allah. Evet, maç da bitti. Evet. Bir gollere falan bakalım. Gollere bakalım bir. 3 tane Cantona, bir tane de Aubameyang atmış. Güzel.
O yüzden kırmaya başlayacağım. İstiyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun da söyleyemiyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.